Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. bir T Y T, bir A Y T soru çözüm video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuz arkadaşlar yine T Y T sorumuz ve ilk sorumuzun konusu elektrik konusu. Voltmetrede okunan değerle alakalı bir soru. Hemen ilk durumdaki sorumuza bakalım. Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açık iken V voltmetresi otuz voltu gösteriyormuş. Buna göre S anahtarını kapatırsam voltmetre kaç voltu gösterir diye sormuş. Arkadaşlar bakarsak ilk durumda akım nereden çıkacak arkadaşlar? Artıdan çıkacak. altı ohmluk direncin üzerinden geçecek. Sonra arkadaşlar burada S anahtarı açık olduğu için on beş ohmun üzerinden akım geçmeyeceğinden geldi arkadaşlar, bütün akım on ohmun üzerinden geçti. Geldik şu şekilde devreyi tamamladık arkadaşlar. Aslında böyle bir devre olacak ve bu otuz voltluk değerde aslında neyin değeri arkadaşlar? Bakın on volta paralel bağladık. Çünkü voltmetreyi devreye nasıl bağlıyorduk? Paralel bağlıyorduk. on ohm'a paralel bağlandığına göre on ohm üzerindeki gerilimi ölçüyor. Şimdi arkadaşlar burada şuna bakacağız. Baktığımızda artıdan akım çıktı. Hiçbir yere sapmadan tek bir tel üzerinde aslında gitti. O zaman arkadaşlar altı ve on ohmluk dirençler, hemen şuraya birinci durum yazalım. Birbirine seri bağlı. O zaman eşdeğer direnci bulmak istesem seri bağlılarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Cebirsel toplamı yapıyorduk. Direkt R bir artı R iki. O zaman on artı altıdan benim on altı ohmluk bir eşdeğer direncim olacak. Daha sonra şimdi artıdan arkadaşlar I akımı geçti. Altının üzerinden de geçti. Onun üzerinden de. Voltmetrenin üzerinde okunan değer kaçtı arkadaşlar? otuz volttu. Ohm kanunundan V eşittir. Formülde yazalım. V eşittir I çarpı R'den. Voltmetreden otuz geçiyor arkadaşlar. Akımım I. Voltmetrenin bağlı olduğu direnç on ohm olduğuna göre diyeceğiz ki arkadaşlar akımımız üç amper. E baktığımızda devredeki anakol akımım da o zaman üç amper. Ben eşdeğer direnci ve anakol akımını kullanarak V eşittir I çarpı R eşi kullanarak üreticinin gerilimini bulabilirim. O zaman üç çarpı on altıdan kırk sekiz voltluk arkadaşlar bir üreteç varmış burada. Birinci durumu kullanarak bunu hesapladık. Şimdi geldik arkadaşlar, hemen rengimizi değiştirelim. İkinci duruma bakalım.
Bakalım ikinci durumda neler olacak. Şöyle de ayıralım arkadaşlar. Anahtarı kapattığımda arkadaşlar bu sefer akım yine artı kutuptan çıktı. Akım artıdan çıktı. Bakın arkadaşlar burada ikiye ayrıldı. Geldim. Buradan geçtim. Hemen on beş ohmun üzerinden de geçti. Buradan geldi, birleşti ve devre tamamlandı arkadaşlar. O zaman ikinci durumda devreye bakarsak aslında olayımız şu. Şurada arkadaşlar altı ohmluk bir direnç var. Bunları şöyle çizelim. altı ohmluk bir direnç. Sonra arkadaşlar geldik burada on beş ohmluk bir direnç var. Ve burada da arkadaşlar on ohmluk bir direnç var. Aslında devre bu. Ve arkadaşlar hemen şunu silelim şuradan. Şuraya bağlı voltmetrenin okuduğu değer. Yani on beşe ve ona paralel bağlı arkadaşlar bu. Yani üzerlerine aslında aynı gerilim geçiyor. Şimdi burası ikinci durum. O zaman burada arkadaşlar eşdeğer direnci bulmak istersem bakın on beş ve on ilk başta ana kol akımını bulacağım. O yüzden önce eşdeğer direnç bulacağım. on beş ve on birbirine paralel bağlı. on beş ve on birbirine paralel bağlı olduğu için çarpımları bölü toplamları yapabiliyorduk arkadaşlar. on beş çarpı on bölü yirmi beş. Hemen sadeleştirmeleri yaparsak beşe böldüm üç, beşe böldüm beş, beşe böldüm arkadaşlar. Burada iki kaldı, burada bir kaldı. üç kere ikiden altı oldu. Yani devre aslında şu hale geldi. Burada altı ohm var, burada altı ohm var. Seri bağlılar. O zaman eşdeğer direncim arkadaşlar toplamları olacak. Cebirsel toplamları on iki ohmluk bir eşdeğer direncim var. V eşittir I çarpı R eşten ana kol akımını bulabilirim arkadaşlar. Üreticinin gerilimini demin kaç bulduk? kırk sekiz. kırk sekiz eşittir I çarpı on ikiden ana kol akımım arkadaşlar dört amper gelecek. Şimdi geldim hemen buradan şöyle kırmızıyla yazdıklarımı arkadaşlar sileyim. Buradan arkadaşlar kaç geldi? dört amperlik akım geldi. Altının üzerinden geçti. dört amperlik akım ve burada ikiye ayrıldı. Bakın dört amper buraya geldi. Burada ikiye ayrılacak. Aynı büyüklükte mi paylaşacaklar arkadaşlar? Aynı büyüklükte paylaşmayacaklar. Dirençle akım ters orantılıydı. Aralarında bakarsak on beşe on sadeleştirirsek ikiye üçlük bir oran var. Büyük dirençten küçük akım, küçük dirençten büyük akım geçiyor. O zaman iki x dersem iki x'lik akım on beş ohmun üzerinden geçecekse üç x'lik akımda arkadaşlar ne olacak? on ohmun üzerinden geçecek. Şurada arkadaşlar şu düğüm noktasında giren akımlarla çıkan akımların toplamı birbirine eşitse o zaman giren dört amper. Çıkan arkadaşlar iki x artı üç x'ten beş x. O zaman x buradan ne geldi arkadaşlar? dört bölü beş amper. Ve bakarsak on beş ohm üzerinden gidersek on beş ohmun üzerinde hemen şöyle çizelim arkadaşlar tekrardan. Şurada on beş ohmluk direncim var. Üzerinden iki x'lik akım geçiyor. Şurada da voltmetre var. O zaman iki x arkadaşlar ne olacak? iki çarpı dört bölü beşten yani arkadaşlar sekiz bölü beş amperlik akım geçti. Voltmetrenin okuduğu değeri bulacağım. Yine Ohm kanunundan V eşittir I çarpı R'den. İ'yi kaç bulduk arkadaşlar? sekiz bölü beş çarpı R dersem R kaç? on beş. on beş ile beş sadeleşti. üç. üç kere sekiz yirmi dört volt olarak arkadaşlar benim voltmetremin okuduğu değer gelecek diyebiliriz. A Y T sorumuza bakarsak arkadaşlar. A Y T sorumuz ise dalga mekaniği ile alakalı bir soru. Demiş ki tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde birinci aydınlık saçağın oluştuğu yerde birinci karanlık saçağın oluşması isteniyor. Buna göre istenilen amaca ulaşmak için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir diye sormuş bize. Hemen arkadaşlar şuraya tek yarıkta kırınım deneyi ile alakalı düzeneğimizin şeklini çizmek istersek ne oluyordu arkadaşlar? Şurada tek yarık düzlemimiz vardı. Şurada bir perdemiz vardı arkadaşlar. Şurada bir ışık kaynağımız vardı. Işık kaynağı vardı. Buradan ışıklar geliyordu arkadaşlar. Burada kırınıma uğrayarak perdede kırınım deseni oluşturuyordu. Hemen şöyle çizdiğimde tam şurası arkadaşlar A sıfır dersem merkezi aydınlık saçak oluşuyordu. Daha sonra hemen yanında simetrik ne olacaktı arkadaşlar? Birinci karanlık saçak, birinci aydınlık saçak, ikinci karanlık saçak, ikinci aydınlık saçak şeklinde gidecektik. Bir karanlık, bir aydınlık. Hatta aşağısı da yine aynı şekilde tam simetri olacaktı. Karanlık saçak, aydınlık saçak, karanlık saçak, aydınlık saçak şeklinde gidecekti. Burada arkadaşlar Birbirini takip eden iki karanlık ya da iki aydınlık saçak arası mesafeye ben ne diyordum? Saçak aralığı diyordum. Delta X diyordum. Bu delta X nelere bağlı dersek arkadaşlar, bu delta X perde ile engel arasındaki uzaklığa, L'ye bağlı arkadaşlar. Daha sonra kullandığımız ışığın dalga boyuna bağlı. Hatta bunlarla doğru orantılı. Daha sonra yarık genişliğimizin yarık genişliğimizle ters orantılı ve perde ile engel arasındaki ortamın kırıcılık indisiyle ters orantılıydı. Yani formülümüz delta x eşittir L lambda bölü omega çarpı n olacak. Demiş ki birinci aydınlık saçağın oluştuğu yerde birinci karanlık saçak oluşacak. Yani birinci karanlık saçak buradayken arkadaşlar yukarıya taşımam lazım. O zaman bunun için şunu yapmam lazım. Saçak aralığının yani genişliğini arttırmam lazım. Bunu arttırırsam ne olacak arkadaşlar? A bir yerinde K bir oluşabilir diyeceğim. Çünkü kaydırmış olacağız saçakları. O zaman arkadaşlar demiş ki birinci öncülde kullanılan ışığın dalga boyunu arttırırsam, formüle bakarsak dalga boyuyla saçak genişliği yani saçak aralığı doğru orantılı. O zaman lambda arttığında delta x artacağından ben istediğim şartı sağlayabilirim. O zaman diyeceğim ki birinci öncülüm doğru. Kullanılan ışığın şiddetini azaltırsam arkadaşlar saçak genişliğimde ışık şiddetini I ile gösterelim. Bunu arkadaşlar azaltırsam saçak genişliğinde bir değişiklik olmaz. Değişen şey arkadaşlar aydınlık saçakların parlaklığı değişir arkadaşlar. Parlaklığı değişir. O zaman ikinci öncülüm gitti. Yarık genişliğini azaltırsam yani omega'yı azaltırsam omega ile yani yarık genişliği saçak aralığı ters orantılıydı. Omega'yı azalttığımda delta x ne olacak? Artacak ve ben aydınlık saçakla saçağın oluştuğu yerde karanlık saçağı oluşturabilirim diyeceğim ve cevabım D şıkkı olarak gelecek arkadaşlar.